Kadirli doğumluyum. Ee, yaklaşık iki bin on altı yılından beri bu posta güvercin işini yapıyorum. E, bu işin içindeyim. Ee, belki de doksan beş doksan altı yıllarında. O zaman abim güvercin besliyordu. Evimiz hemen iki sokak yan taraftaydı. E, abim Adana kuşu beslerdi, beni asla adama çıkarmazdı. E, ben de hareketli bir çocuk olduğum için aslında çok portakal ağaçlarında falan, kumruların falan peşine düşerdim ben de çıkarmadığı için. E, bir gün orada bir kumrunun yattığını fark ettim. Hemen evimizin bahçesinde, kenarında telin. E, bir süre sonra mahalleden iki üç kişi geldi böyle kuş avlamak için o dönemlerde. E, ağaçtaki kuşu vurdular. Gözümün önünde kuş düştü. E, düştükten sonra yuvaya çıktım ben bir süre, ağladım tabii ki. E, niye yaptınız, niye vurdunuz diye çocuğum. Bir süre sonra ağaca çıktığımda iki tane yumurta gördüm ağaçta. E, belki de içgüdüseldir çocuk olarak, bilmiyorum ama ben o yumurtaları tuttum. E, abimin kümesine çıkarak kuşunun altına koydum onları. E, ve bir süre beklemeye başladım. Tabii abi işte çıkabilir miyim yukarı, bakabilir miyim? Sonuçta yumurta koymuşum, merak ediyorum bir yandan. Sonra bir süre sonra e, bu kuşlar çıktı. E, yanılmıyorsam büyüdü, evet. E, abim şaşırdı ya, bu dedi güvercin değil bu kumru. Bunu sen mi yaptın falan, çok üstüme geldi tabii. Ben de babamın oraya kaçtım o zaman. Dedim baba böyleyken böyle oldu dedi. E, abim de gerçekten çok sevindi bu duruma. Dedim annesi babası öldü, vurdular. E, o anda ben bu yumurtaları aldım, bu kuşların altına koydum. E, onlara da çok mutlu etti aslında. Böyle bir anım var. Çok da güzeldi. Genelde bu bölgenin tamamı Adana güvercini üzerine yoğunluklu olduğu için tabii çocukken de uğraşıyorduk. Abilerimiz, akrabalarımız, büyüklerimiz bu işte uğraşıyordu. E, tabii zamanla e, bu posta güvercini tanıyana kadar e, diğerlerine bakıyorduk, Adana güvercinine. E, ama bu işin içine girdiğim zaman çok e, Güzel bir nesil olduğu için, yani insanlara sahibine sadık olduğu için uzun mesafelerden gelmesi, başkalarına yakalanmaması. E, tabi Adana güvercini gibi değil. Bu yüzden benim ilgimi çok çekti. E, posta güvercinine yöneldim bu sayede. Aşırı derecede rağbet görüyor dünyanın her yerinde. E, memleketimizde de olsun, hani posta dediğin zaman e, sadık olduğu için e, evine, kümesine çok rağbet görüyor. Ama henüz daha çok yaygın olmadığı için e, insanlar e, bir de maddiyat gerektiren bir iş aslında bu. Başlı başına. Kuşundan olsun, kümesinden olsun, e, salımından olsun, ilaçlarından olsun gerçekten bir taraftan gelmesi gerekiyor. Profesyonel anlamda Kadirli'de olmadığı için şu an insanlar biraz temkinli aslında. Normal şartlarda bir kuşun e, yumurtadan çıkması, uçuma gelebilmesi için yaklaşık iki ay geçmesi gerekiyor. iki ay, iki ayın ardında yaklaşık beş altı aylık olana kadar bunlar kümes üstü uçar. E, daha sonrasında belirli aralıklarla, yani beş, on, yirmi, kırk, elli, yüz şeklinde bunların salımı olur. Zaten kuş yavru bir güvercin evinden uzaklaştığı zaman e, o artık bir salıma hazırım anlamına geliyor bir nevi. E, bu şekilde belirli periyotlarla e, bunların salımı gerçekleştiriliyor. E, mesela örnek veriyorum e, beş etap yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz şeklinde. E, bunu beş yüze kadar bunu bu şekilde e, çizginizi bozmadan gideceği istikameti. Mesela bugün Osmaniye'den attık. Yarın Kozan'dan atarsak bu kuş olmaz. Çizgimizi bozmamamız lazım. Final istikametine kadar. Bu şekilde yön verip bu şekilde hazırlıyoruz kuşları. Aslında Kadirli'de en basiti bu kuşları uçurmak. Hakkıyla yapabilirseniz, kümesiniz düzgünse, yani evinizin etrafında ev yoksa yüksek ve güzel eğitim verebiliyorsanız kuşlarınıza, kümes sisteminiz varsa aslında en basiti bu kuşlar. Uçum yönünden, eğitim yönünden. Çünkü yaptıkları şey yalnızca uçmak. Bu milattan önce bin iki yüzlü yıllara kadar e, kanıtlanmış, ispatlanmış yani. O yıllara kadar dayanıyor geçmişi. E, antik zamana kadar, dönemine kadar. O zaman yani siyasilerin, diplomatik e, büyüklerin haberleşme aracı olarak kullanılan hayvanlardı o zamana. E, o zamandan bu günümüze kadar gelmekte. E, çok vicdanlı, merhametli, bir o kadar da aslında e, nasıl diyeyim, haksızlığa gelemeyen bir insanım. Hani bu kuşlar mesela kimsenin damına inmiyor diye normalde e, onun kuşlarını vermeme gibi bir şey beni rahatsız eder. Tamam inmiyor olabilir ama e, o insanlar da emek ediyor, uçuruyor. E, Öyle bir durumum yok aslında. Yani gerçekten dürüst olarak gelen insan, emek eden insana saygım benim de sonsuz. Sonuçta biz de buna emek ediyoruz. Biz de saygı gösteriyoruz insanlara. E, bu şekilde yok aslında, pek onlarla pek iletişimim var ama e, o çerçevede yokum. Pek girmiyorum yani aralarına. Genel olarak Adana kuşu besledikleri için çevremizde. E, bunlar da yedi yirmi dört hep uçtukları için pek onlar kadar zevk vermiyor salım dışında. E, ekstra aslında öyle bir kümes de kurmak istiyorum kendim için. Hem arkadaşlara aslında faydalı olmak için. Çünkü birçok kişinin kuşu çıkmıyor yakalandığında. E mesela kaçtığı zaman bana alo çektikleri zaman evdeysem şayet çıkıp onun kuşunu yakalayıp teslim, teslim etmek kesinlikle çok güzel bir duygu benim için. Bu posta kuşunda da böyledir mesela. Uzaktan salım yaparsınız. Örnek veriyorum, kuş dayanamaz, sıcakta gelemez buranın coğrafyasına. E, tutar sizi ararlar, ya işte kuşum ben de geri teslim etmek istiyorum, göndermek istiyorum. Bu çok güzel bir duygu. Gerçekten emek bilen insan için güzel bir duygu. Hepsinde ayrı ayrı federasyona kayıtlı künye numaraları var. Bunu yavruluktan itibaren beş veya altı günlükken takıyoruz. iki üç gün geç, yani bir gün bile gecikse bile bir gece onu ayağına takamazsınız, olmaz. Çünkü gelişimler hızlı olduğu için onu takip etmek lazım her bir yavruyu. Şöyle söyleyeyim, ortak kümeste yarışıyorsanız, yani yavruları siz çıkartıyorsunuz, onların belirli dönemleri var. Şubat ayında teslim ediyorsunuz mesela. Şubat ayından tutun Mart, Nisan, Mayıs'a kadar ortak kümeslerde. Mesela herkesin kuş verdiği zamanlarda bunların salımı yapılıyor orada. Antrenman dediğimiz yarışa kadar hazırlanıyor. Yani Şubat ayında kuş alımları başlıyor. Farklı orta kümesler var mesela Derbi on altı. Bu sene dört yolda Hatay'da Kamikaze deniz üstü yarışı oldu. Bu şekilde Şubat aylarında toplanmaya başlıyor yavrular. E, tabii eğitim aşamaları, bakım aşamaları, e, salım aşamaları o kişiler tarafından gerçekleştiriliyor. E, bu şekilde sistem işliyor. Çok sıcak bir iklimdeyiz aslında. E, şu an için yarışmadığım için yani çevrem uygun değil. Yan tarafında falan ev var. E, aslında sabah uyandığımda bunları açıyorum ben. Hani kendilerini idare etsinler diye. E, sıcaktan çok hasta olmasınlar diye. Zaten genelde bunlar yere de iniyor. Ağaçların altına gidiyorlar yan taraflara mesela. E, bu yüzden zafiyat da olmuyor aslında benim için. Ha, normal şartlarda ne yapıyorum? E, kış dönemlerinde e, sabahlarında erken çıktığım zaman kuşlarımın ağzını açarım. Ya havada tutarım. Yarım saat, kırk dakika, bir saat. Formda olmaları için. Ha, şu an için tabii bunu hobi niyetine ben besliyorum Kadirli'de. E, inşallah orta kümeslere de seneye güvercinlerimizi salacağız yavrularını.
Gerçekten kuş beslemek güzel bir şey. Çok farklı bir hobi. Özellikle posta güvercinle bütün arkadaşlarımın beslemesini isterim. Hatta haberleşebiliriz de yani telefonu çekmediği zamanlarda. Olabilir. <laughs> Neden olmasın? Evet, haberleşme aracı olarak. E, güzel yani ağzımızın tadı kaçmasın. Sonuçta bunlar da hayvan. E, gerçekten belki ağızları dilleri yok ama onları anlayabiliriz yaptıklarımızla. Onların bizden ne istediğini e, vücut diliyle, belki onların hal ve hareketleriyle bunları çözebiliriz. E, güzel yani Rabbim kimsenin emeğini boşa çıkarmasın. E, diyebileceklerim bunlar. Gel kızım. Gel.